Naim Babüroğlu, Teğmenler Olayı ve Ardındaki Gerçek. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Beyaz Saray. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kahramanmaraş olayları sonrası, bin dokuz yüz seksen Çorum olayları öncesi. A B D Başkanı Carter ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Brzezinski toplantıdadır. Konu Türkiye. Brzezinski, Başkan Carter'a Türk ordusu hakkında bilgi veriyor. Genç Türkiye'nin bir numaralı kurucu unsuru olan Türk ordusu kökenleri itibariyle Kemalist, bir başka deyişle anti-emperyalist. İçindeki subaylar Atatürkçü gelenekten geliyor. Anlayacağınız bizi sevmemeleri, sözümüzü dinlemeye bayılmamaları için çok önemli bir sebebe sahipler. Türk ordusu ile ilgili olarak asıl bu meseleyi halletmemiz gerekiyor. Kısa ve orta vadede değilse bile uzun vadede. Kemalizmin izlerini Türk ordusundan silmemiz lazım. Kemalizm anti-emperyalisti. O halde A B D'nin Türk ordusundan Atatürkçü düşünceyi silmesi gerekiyordu. Yıl bin dokuz yüz seksen üç. A B D'li Profesör Noam Chomsky, Kader Üçgeni adlı kitabında Kudüs Amerikan Girişimcilik Enstitüsü raporuna yer verir. Orta Doğu'da ulusalcılık ve ulusal kimlik yok edilmeli. Bunun için de Orta Doğu Osmanlılaştırılmalıdır. A B D için en tehlikeli düşman ve tehdit bağımsızlık tehdididir. A B D, ulus devlet yapısını çıkarları için tehdit olarak görüyor. O halde Türkiye'nin ulus devlet yapısı değiştirilmeliydi. Büyük Orta Doğu Projesi ile Orta Doğu'nun sınırları değişiyor mu? Hızlı değişiyor. Çözüm süreci ve yeni anayasa adımları ile ulus devlet yapısıyla oynanacak mı? Oynanacak. Yıl bin dokuz yüz doksan. A B D Merkezi İstihbarat Örgütü C I A Orta Doğu Direktörü Graham Fuller şunları söyler. Kemalizm bitti. Bu nedenle kendisine entelektüel güven duyan Türkiye, İslam'ın günlük yaşamdaki yerini almasını yeniden düşünmelidir. Türkiye özellikle son yirmi yıldır Atatürk'ten uzaklaşıyor mu? Uzaklaşıyor. Andımız bile kaldırıldı mı? Kaldırıldı. Akıl ve bilimden uzaklaşan eğitime bakın yeter. Yıl bin dokuz yüz doksan altı. A B D'nin ünlü siyaset bilimcisi Samuel Huntington. Türkiye, Atatürk'ün mirasını Rusya'nın Lenin'in mirasını reddedişinden daha eksiksiz bir şekilde reddetmek zorundadır. Türkiye Atatürk'ü elinin tersiyle itiyor mu? Evet. Ve geldik otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Türkiye'sine. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye haykıran teğmenler ihraç edilir. Normalde ödüllendirilmeleri gerekirken iki bin yirmi bir yılında Sarıklı Amiral olayı patlak vermişti. Bir tarikat evinde üniforma üzerine sarık ve cübbe giyen amiral. Sarıklı amiral ihraç edilmedi, emekli edildi. Özlük hakları korundu. Emekli olan herhangi bir amiral gibi. Ama teğmenler ihraç edildi. Çünkü teğmenler büyük suç işledi.
A B D Kemalizmin izlerini Türk ordusundan silmemiz lazım demiş miydi? Demişti. Mustafa Kemal'in askerleri izlemek tehlikeli mi? Çok tehlikeli. Ve özellikle iki binlerden bu yana iç ve dış politika yolculuğunda gelinen noktada Türkiye artık bir Orta Doğu ülkesi görünümündedir. Akıl ve bilimden uzaklaşan, liyakat sisteminin çöktüğü, gençlerin hayal kuramadığı, beyin göçü yaşayan ülkeler sınıfında yer almıştır. Andımızın neden kaldırıldığını, Türkiye'den Almanya'ya yapılan iltica başvuru sayısının Suriye ve Afganistan'ın ardından neden üçüncü sırada yer aldığını şimdi anladınız değil mi? Ve artık merak etmiyorsunuz. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D'ye göre Türkiye'nin iki bin yirmi dört yılında yaşam memnuniyeti endeksinde neden son sıralarda yer aldığını. Kurucu lider Atatürk'te kavgalı mı? Kavgalı. Sorgulayan akılla problemli mi? Problemli. Liyakat ve fırsat eşitliği yerine biat kültürü esas alınıyor mu? Alınıyor. Cumhuriyetin değerlerini yok etmede yarış durumunda mı? Yarış durumunda. Ve hala bu ülke buraya nasıl geldi diyorsunuz. E haliyle insan şaşırıyor. Millet yerine ümmet anlayışını öne alan bir sistemin ülkeyi getireceği yeri, Atatürk'ün olmadığı bir pusulanın sadece ve sadece karanlığı vaat edeceğini bilmediğinize hakikaten çok şaşırıyor. Bununla beraber umudunuzu hiç yitirmeyin. Çünkü Atatürk yattığı yerden kendisine açılan her savaşı kazanıyor. Çünkü Atatürk demek umut, umut, umut demektir. Ve Atatürk bu milletin ebedi lideridir.